Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlanırken sizinle birlikte sohbet etmek istiyorum. Fondöten olarak Beaulis'in bu ürününü kullanıyorum. Günlük olarak çok severek kullanıyorum. Hatta bakın bayağı dibini gördüm. Ben kuru ciltli bir insanım ve benim cildimle çok güzel anlaşıyor. Fondöten uygulamadan önce tabii altına güzel bir nemlendirici uyguluyorum. Kapatıcılığı bence günlük olarak çok uygun. Kapatıcı olarak günlük kullandığım ürünler cildimin durumuna göre değişiyor. Bugün Tarte'ı kullanmak istiyorum. Bu kapatıcıdan çok memnunum. Özel günlerinizde kullanmak için çok uygun bir ürün. Ben gelin makyajımda da bu kapatıcıyı kullanmıştım. Şuradaki sivilcelerimi bol bol uyguluyorum. Ben kapatıcıyı vaktim varsa biraz bekleyip dağıtmayı daha çok seviyorum. Daha iyi bir kapatıcılık sağlıyor bence. Bakar mısınız? O kadar güzel nötrlüyor ki gözaltını. Bu arada bu video benim YouTube'daki ilk uzun videom. Eğer izliyorsanız lütfen abone olup destek olmayı unutmayın. Sivilcelerimin üzerine biraz daha uygulayacağım ki daha iyi kapansın. Kapatıcı biraz beklerken kaşlarımı tarıyorum. Kullandığım ürün Light'ın kaş jeli. Günlük olarak memnunum. Fena değil. Beklettiğim kapatıcıyı bu sefer parmağımla uyguluyorum ki daha iyi kapatsın. Kontür ürünü olarak Fenty uyguluyorum. Şöyle burun kenarlarıma da geliş güzel bir kontür yapıyorum. Biraz da çok hafif buralarıma uyguluyorum. Eskiden şöyle YouTube'a ilk başlanıldığı zamanlarda çok güzel uzun uzun makyaj videoları olurdu. O zaman ben de tabii üniversitede falandım. O kadar severek izlerdim ki o videoları. Son zamanlarda şöyle uzun makyaj videosu YouTube'da karşıma hiç çıkmadı. Ben de dedim belki eskiden olduğu gibi uzun makyaj videoları izlemeyi özleyenler vardır. Eğer uzun makyaj videoları izlemeyi özlediyseniz yorum yazmayı unutmayın. Allık olarak Flormar'ın şu ürününü uygulayacağım. Gerçekten çok güzel. Kendinden highlighterlı gibi bir etkisi var. Bu ürünü kullandıktan sonra highlighter'a ihtiyaç duymayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bol bol uyguladım çünkü çok pigmentli bir ürün değil. Dağılması, uygulaması da aşırı rahat. Ben ürünü açıkçası çok pratik buldum ve bu ara çok sık kullanıyorum. Ve tabii ki bu allığın ışıltısı bana yetmez. Highlighter olarak biliyorsun kaç şişe bitirdim bilmiyorum ama bu ürünü kullanıyorum. Bu highlighter'ı ne zaman uygulasam çevremdeki insanlar yüzümdeki highlighter ne diye kesinlikle soruyorlar. Aynı zamanda bu ürünü uygulamak da çok basit, çok pratik. Süngerle hemen hızlı bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Göz makyajı için ayna olarak da kullandığım bu Revolution'ın far paletini kullanacağım. Şuradaki açık rengi alıyorum, geçiş yapacağım. Eğer çok vaktim yoksa göz makyajıyla uğraşmayı çok sevmiyorum açıkçası. Göz makyajını böyle keyif için yedire yedire yapmayı seviyorum. Beaulis'un şu kalemlerini denediniz mi? Gerçekten bayıldım. Aceleniz varsa kullanmak için o kadar pratik bir ürün olmuş ki hemen şöyle göz pınarlarıma, göz içlerime gelişi güzel uyguluyorum. Şu şekil hızlıca. Sonrasında geçiş yaptığım fırçayla üzerinden hemen geçip dağıtıyorum.
Işıltıya bakar mısınız? O kadar güzel ki gerçekten. Ve ürün uygulayıp dağıtmam toplamda bir dakika sürmüyor. Ve hemen dağıtıyorum. Bitti. Bu ürünü gördüğünüz yerde bence şans verip deneyin, pişman olacağınızı düşünmüyorum. Ben de aynı şekilde şu sarı rengi de var. Bunu da çok severek kullanıyorum. Hemen maskaramı uyguluyorum. Maskara olarak da Beaulis'un maskaralarından günlük olarak memnunum. Benim gözlerim çok sulanan gözler. O yüzden hangi rimeli kullanırsam kullanayım her türlü gözümden akıyor. Çok pahalı maskaralar da denedim. Uygun fiyatlı maskaralar da denedim. Hemen hemen hepsinden aynı sonucu alıyorum. Eğer bir gün benim gözümde akmayan maskara bulursam sizinle paylaşırım. Bu arada videonun başında söylediğim gibi bu benim ilk uzun videom. O yüzden biraz aslında heyecanlıyım. Sevecek misiniz, izleyecek misiniz çok merak ediyorum. O yüzden umarım videoyu beğenirsiniz. Bu ara taktığım ve günlük olarak uyguladığım iki tane dudak ürünüm var. Bir tanesi Romand'in bu tintleri. Diğeri ise Flormar'ın bu glossları. Bu ikisi gerçekten çok güzel oluyor. Hemen gösteriyorum. Zaten Romand'in tintlerinin yapısı gerçekten harika. Dudakta sanki hiçbir ürün yokmuş gibi hissettiriyorlar. Çok konforlu ürünler. Konuşurken süremiyorum. Üzerine de şimdi gloss'u geçeceğim. Bence muhteşem dudak kombosu bu arada. Elinizde bu ürünler varsa lütfen hemen deneyin. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Uzun video çekmeye devam et diyorsanız fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer videonun burasına kadar gelip izlediyseniz size ayrıca teşekkür ederim.